Anne, hani bu Yörük Hasanlar vardı ya, bak onların kızı bu. Güzel kız değil mi?
Ha, güzel kızmış. E, şey, bu akran mı senle?
Yok, bu benden iki yaş falan küçüktür.
E, o zaman abinden üç buçuk yaşa. Güzel, ekle bunu şey, ekle ekle.
Güzel kız değil mi?
Güzel güzel, ekle onu. Ay şey Handan, okumuş mu?
Ha.
Okuduysa istemez abini.
Yok, bu da benim gibi ortaokuldan terk.
Ha. İyi, ba- bayağı çıkarttık ama değil mi annem isim?
Hı hı.
Hadi.
Ha, anne, bir de şey vardı bildin mi, Ramazanlar. Onların kızla nişanlandı. Onlar da bir sürü yüklemişlerdir fotoğraf. Şimdi bir de oraya bakalım.
Aa dur, Gülümser teyzeni arayayım ben.
Ara ara.
Çal arıyor. Ha.
Koy kulağına.
Ay, ay, alo. Alo Gülümser, merhaba, nasılsın?
İyiyim Şerife, sağ ol da. Hangi dağda kurt öldü de aradın sen beni?
Ay Gülümser, biliyorsun halimizi işte ya. İş güç. <laughs>
Biliyorum, biliyorum. Bilmez miyim? Televizyonlardan sıkı takip ediyorum.
Edersin tabii. Ee, Gülümser, ben seni güzel bir şey için aradım. Bu şey Hasan abinin bir kızı vardı ya. Ha, e, diyoruz onun bir sözlüsü, nişanlısı falan yoksa Kadir'e diyoruz yapsak mı ha? Ne dersin?
Yok da kardeşim onu vermez size.
Ayol niye vermesin? Kadir'den iyisini mi bulacak?
Ya Şerife biliyorsun, o kadar yalana dolana battınız. Hasan gözünü nurunu kalkar da size verir mi? Her gün haberlerdesiniz. Alo? Alo?
Ne diyor anne?
Ne bileyim, yalana dolana battınız diyor.
Aa!
Bizde size verecek kız yok diyor.
Aa! Ay neler duyuyorum.
Ah ya. Geldin ya.
Vallahi iyi oldu anne. Tolga ile Asya kendileri gelecekmiş.
Hı.
Nesrin'i de toplantıya bıraktım. Oradan dedim ki kahveye mi gideyim? Yok be Kadir dedim. Ne işin var şimdi? Kalabalık, havasız. Evine git ailecek mis gibi otur.
Mis.
Oh çok iyi yaptın. Ay zaten bu Nesrin'le tanıştığından beri Gül Cemal'ini göremez olmuştuk. En azından bir yüzünü görürüz.
Vallahi çok güzel oldu. Ama şu okullar başlasa da artık şu işten kurtulsan Kadir.
Anne vallahi daha birini bulamadık. Yani ya ben servisi veririm şoföre. Ben biraz daha Nesrin'e yardım ederim. Çok ayıp olur.
Ay neyine ayıp olacak canım? Bulsun kendine bir şoför, işin gücün var senin.
Yani yardımında bir adabı var Kadir'cim.
Tamam. Okullar açılsın bir daha bu mevzuyu konuşuruz.
Tamam. Ye ye bak sevdiğim börekten yaptım, o kadar uğraştım. Ye, ben sana yaparım.
Anne yemin ederim var ya bugün aklımdan geçti.
<laughs> Kaynanan da seviyor. <laughs> Bakalım kaynana olmak kime nasip olacak?
Benim oğlum sevilmeyecek çocuk mu ya? Bir de bir de duruldun annem ya. Vallahi çok güzel o. İşte bak annem,
Bu ne?
Şey, bak, bu şey, Feride teyzenler vardı ya köyde bizim bu ortanca kızı Hülya.
Ne olmuş? Kötü bir şey mi Allah korusun?
Ay yok yok iyi maşallahı var ya. Bir, bir numaram benim.
Benim bir numaram bu değil. Bu benim iki numaram. Benim bir numaram kim biliyor musun? Bir dakika göstereceğim. Hani Hasan abiler vardı bildin mi? Onların kız. Heh bu. Ama onlar yok size kız vermeyiz dediler Kadir.
Hanım.
Anne, ne yapıyorsunuz siz? Siz bana gelin mi baktınız?
Ay bakıyoruz ama üzülme. Sakın üzülmek yok çünkü neden?
Hanım.
Bak daha elde neler var. Biz bir şey yaptık, dosya hazırladık. Bak.
Handan!
Ay.
Nereye gidiyorsun nereye?
Ya kahveye gidiyorum. Bu eve gelen de kabahat zaten.
Ay görüyor musun? Ay.
Ne görüyor musun ya? Handan sen abini tanımıyor musun? Hiç Kadir'e böyle mi söylenir bu Handan?
Ne oldu? Ne oldu abime? Söylenmeyecek neyi söylediniz yine acaba?
Ay Hasanlar vardı ya.
Ha?
Onların kızı Kadir'e istedik. Onlar da yok dediler. Sizin gibi yalana dolana batmış bir aileye kız vermeyiz. Aa. Öyle dediler.
Handan, çenenin bağı kopsun annem. Anons et, git mahallede duyuru yap. Ne yapıyorsun annem sen ya?
Ay anne benim içime çok dokandı. Sana değmedi galiba.
Asya nerede? Onun haberi var mı?
Aman ay kızım sen sakın Asya bak. Kaçırma ağzından bir de ona üzülmesin kız şimdi.
Üzülmesin tabii. Üzülmesin.
Öf.